Spor coşkusuyla bizde kalın.
Sosyal medyada doğrular için buradayız.
Kültür ve sanat için bizi izlemeye devam edin.
Mutlu İnsanlar Kulübü.
Her aile bir destandır okumasını bilene.
Evlatlarımızın geleceği için, aydınlık Türkiye için hep beraber el ele.
Atatürk yolunda çağdaş ve demokratik bir ülke için el ele.
Yatırımlar için bizi izlemeye devam edin.
Neşeli buluşmak üzere.
Notalarda
Dilde, fikirde birlik.
Doğru ve tarafsız haberlere bir tıkla ulaşın.
Ülkenin gündemini doğru haberlerle bizden öğrenin.
İnovatif notalar sizin melodilerinizin ruhunuzu yansıtır. Bu da sizin gelecekteki nasıl dinamik olacağınızı gösterir. Bizimle kalın.
Mesele memleket meselesi. Meselemiz memleket meselesi, bizimkisi memleket meselesi.